Global piyasalardaki gelişmelere bakacağız ve elbette özellikle yurt dışı piyasalara etkisini değerlendirmeye çalışacağız yayın içinde. Önce rakamlara bakalım. S and P beş yüz vadelisi gelecek önce. Özellikle Cuma günü yatay bir kapanış yapmıştı. E, Cuma günü kapalıydı, düzeltiyorum tatilden dolayı. E, ama haftalık bazda yüzde dört yükselmişti S and P beş yüz geçen hafta. Bugün itibariyle vadeli endeksin yüzde bir nokta iki prim yaptığını görüyoruz. Global endekslerde yön yukarı. Nasdaq gelsin şimdi. Teknoloji hisselerin ağırlıkta olduğu Nasdaq endeksinde de eğilim yukarı yönlü. yüzde bir nokta on yedilik bir prim görüyoruz. on bin dört yüz yetmiş altı puanda. Dow Jones nasıl acaba? Ona da bakalım. yirmi altı bin yüz yirmi puandayız. yüzde bir nokta dörtlük prim var Dow Jones vadeli de. Şu an itibariyle vadeli endekslerin A B D borsaları için pozitif bir açılışı fiyatladığını, pozitif bir açılışa ve yukarı yönlü hareketin devamına işaret ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Avrupa tarafı nasıl? Ona da bakalım. Genel olarak global endeksler yukarı yönlü bir seyir izliyor haftanın ilk işlem gününde. Londra'da F T S E yüz endeksi yüzde bir nokta altmış beş, Frankfurt'ta DAX endeksi yüzde bir nokta elli dokuz, Paris'te C A C kırk endeksi yüzde bir nokta kırk dört ve Madrid'de İBEX endeksi yüzde iki nokta on bir yükseliş kaydetti şu ana kadar haftanın ilk işlem gününde. Asya'daki kapanışlara bakalım şimdi. Şangay Bileşik Endeksi bugün kayda değer bir yükseliş gösterdi. yüzde beş nokta yedilik bir performans. Geçen hafta e, toplamda beş günde yüzde beş nokta sekiz yükselmişti. Bugün haftanın ilk işlem gününde geçen haftanın tümünde yaptığı performansı tek bir günde gösterdi. Özellikle Çin ekonomisine ilişkin toparlanma beklentileri burada etkili gibi duruyor. Japonya'da Nikkei endeksi yüzde bir nokta seksen üç yukarıda. Hindistan'da Sensex endeksi yüzde bir nokta yirmi dokuz, Güney Kore'de Kospi endeksi yüzde bir nokta altmış beş ve Hong Kong tarafında Hang Seng endeksi de günü yüzde dörde yakın bir primle tamamladı. Euro dolara bakalım şimdi. bir on üç kırk seviyesindeyiz. yüzde sıfır nokta seksen beşlik bir prim var. Global çapta risk iştahı artıyor. Endeksler yukarı gidiyor. Buna paralel e, euro doların da yükseldiğini görüyoruz. Pandemi döneminde euro dolar düşüyordu. bir sıfır altılı seviyeleri test etmiştik. Şimdi pandemi sonrası normalleşme sürecinde global çapta risk iştahı artarken euro doların da yukarı yönlü bir seyir izlediğini görüyoruz hafta başı itibariyle. Sterlin nasıl? Ona da bakalım. Sterlin dolar geçen hafta da bir yirmi beşin üzerinde denemiştik. Bugün de haftanın ilk işlem gününde de bir yirmi beş on beş seviyesindeyiz. yüzde sıfır nokta yirmi altılık bir kazanç görüyoruz sterlin paritesinde. Dolar endeksi doksan altı virgül altmış dört seviyesindeyiz. yüzde sıfır nokta altmış sekizlik bir düşüş. En son doksan beş nokta yediye kadar gelmiştik. Devamında bir miktar toparlanma gördük. A B D'de yeni vaka sayısı artarken doksan beş nokta yediden bir miktar yükseliş gördük dolar endeksinde. Bugün itibariyle haftanın ilk işlem gününde yön tekrar aşağıya döndü. Şu an doksan altı altmış dörtteyiz ve satıcılı bir eğilim izliyor dolar genel olarak majör döviz, e, majör para birimlerine karşı. Şimdi enerji tarafına bakalım. A B D tipi ham petrolde kırk dolar yirmi beş sentteyiz. yüzde bire yakın bir kayıp var. Aslında Avrupa borsaları açılana kadar kırk bir dolara kadar da tırmanan bir grafiği vardı gün içinde. Ama Avrupa borsaları açıldıktan sonra bir miktar satışların arttığını görüyoruz. Özellikle petrol piyasasında son dönemde görülen satışların elbette en önemli sebebi e, global çapta artan yeni vaka sayısı. Özellikle A B D'de bazı eyaletlerde ciddi ölçüde artan yeni vaka sayısı yeniden talep endişelerini e, ön plana çıkardı. Dolayısıyla bu talep endişeleri çerçevesinde dönem dönem satışların arttığını görüyoruz. Brent tarafına da bakalım. Brent petrolde kırk üç dolar civarı gerçekten çok önemli bir dirençti. Çünkü burada bir ikili tepe oluşumu izliyorduk son günlerde. Bugün de kırk üç dolar altmış dokuz sente kadar gitti ama orayı kıramadı şimdilik. O direncin üzerinde bir hareketlenme göremedik ve kırk üç dolar altmış dokuz sentten başlayan satışlarla şu an kırk iki dolar seksen beş sentteyiz. Yatay bir seyir var Brent petrol tarafında da. Şimdi haftanın ilk işlem gününde e, önemli gelişmelere şöyle bir bakalım. Goldman Sachs'ın A B D küçülme e, tahminini, yani ekonomik daralma tahminini yüzde dört nokta ikiye e, düzeltiyorum yüzde dört nokta altıya düşürdüğünü görüyoruz. Bir önceki tahmini yüzde dört nokta iki idi. Bir miktar daha aşağı yönlü revize ettiğini görüyoruz bu tahminini. Daha önce de I M F gibi, Dünya Bankası gibi resmi kuruluşlar da zaten tahminlerini aşağı revize etmişti. Goldman Sachs'tan da benzer bir hamle gördük. Ve Euro bölgesinde yatırımcı güveninin toparlandığını görüyoruz. Ona ilişkin grafiği de rica edeyim arkadaşlardan. Bakıldığında Sentix tarafından açıklanan ve bir önceki ay eksi yirmi dört nokta sekiz düzeyinde bulunan e, yatırımcı güven endeksinin Temmuz'da eksi on sekiz nokta ikiye tırmandığını görüyoruz. Grafikten de e, görüleceği üzere zaten Nisan'da dip yapmıştı. Eksi kırk iki nokta dokuz. O dipten toparlanma başladı. Şimdi eksi on sekiz nokta ikideyiz ama hala iyimserlik var demek için erken, çünkü sıfır referans değerinin üzerine gelmediği sürece hala kötümser beklentiler e, gücünü koruyor. Ancak Nisan ayındaki dipten yükselişin başlaması en azından kötümser beklentilerin e, zayıfladığına işaret ettiği için nispeten olumlu bir veri olduğunu söyleyebiliriz ve bugün Avrupa borsalarını da destekledi bu veri. Yatırımcı güveninin Euro bölgesinde yükselmesi e, önemli oldu diyebiliriz. Yine Avrupa Birliği'nde perakende satışların, yani tüketici harcamalarına ilişkin göstergelerin de toparlandığını görüyoruz. Bakıldığında e, ona ilişkin grafik de e, birazdan yansıtır arkadaşlar. Tüketici harcamaları ve perakende satışlara ilişkin grafik. Bakıldığında Euro bölgesinde Nisan ayına kıyasla Mayıs'ta yüzde on yedi nokta sekiz artarken e, Mayıs'ta Nisan ayına kıyasla yüzde on yedi nokta sekiz artarken geçen yılın aynı dönemine göre ise yüzde beş nokta birlik bir düşüş var. Yani geçen senenin aynı dönemine göre e, bakıldığında bir miktar zayıflama var Mayıs ayında ama aylık bazda, yani Nisan'dan Mayıs'a geçerken kuvvetli bir toparlanma görüyoruz perakende satışlarda ve tüketici harcamalarında. Burada da Almanya'nın ve Fransa'nın, yani Euro bölgesinin en büyük iki ekonomisinin e, tüketici harcamaları göstergelerine baktığımızda gerçekten Mayıs ayında Nisan'a göre kuvvetli bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Aylık değişimi gösteriyor grafik bize ve Fransa'da yüzde on üç nokta sekiz, Almanya'da yüzde otuz altı nokta altı arttığını görüyoruz. Almanya'da, e, düzeltiyorum, Fransa'da yüzde otuz altı nokta altı, Almanya'da yüzde on üç nokta sekiz. Fransa'da biraz daha kuvvetli bir toparlanma var tüketicilerin harcamalarında. Bakalım üçüncü çeyreğe doğru ilerlerken veriler e, toparlanmaya devam edecek mi talep tarafından? Ve İngiltere Merkez Bankası'ndan bankalara uyarı geldiğini görüyoruz. E, negatif faiz ortamına ilişkin bir uyarı var. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, bankaların negatif faizlerin kullanmakta oldukları sistemler üzerinde yaratabileceği olası etkiler üzerinde uyarmış. Zaten negatif faizin hüküm sürdüğü Euro bölgesinde de bankacılık sisteminin düşük karlılık sorunuyla boğuştuğunu biliyoruz. Benzer bir problem belki de İngiltere içinde söz konusu olabilir. İngiltere Merkez Bankası Başkanı'nın da buna ilişkin bir uyarısı var. Yine Almanya'da fabrika siparişlerini aldık bugün. Karantina sonrası fabrika siparişlerinde bir miktar artış var. yüzde on nokta dörtlük bir artış gördük Mayıs ayında. Ancak beklentinin altında kaldı. E, Beklentinin altında bir e, fabrika siparişleri verisi açıklandı. Yani beklenti biraz daha yukarıda olmasına yönelikti. Ancak e, beklentinin altında da olsa Mayıs ayında bakıldığında e, karantina önlemleri sona erdirildikten sonra toparlanmanın başladığını görüyoruz. Euro bölgesinin en büyük ekonomisinde de. Ve Suudi Arabistan, A B D ve Asya'da petrol fiyatlarını arttırdı. Bakıldığında Aramco'nun Asya'daki tüm ham petrol sınıfları için fiyatı Ağustos'tan bu yana varil başına bir dolar arttırdığını görüyoruz verilerden. A B D'de fiyatları yirmi sent ile kırk sent arasında da artış olduğunu görüyoruz.
Evet, gündeme yansıyan bu gelişmeden sonra yine bir yorum alalım. Ahlatçı Yatırım Hazine Müdürü Arda Coşar telefon hattımızda. Arda Bey, öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Global piyasalara baktığımızda hafta başı itibariyle risk iştahının güçlü biçimde arttığını görüyoruz. Bunu neye bağlarsınız ve önümüzdeki dönemde hisse senedi piyasalarının e, trendini nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında bugünkü e, pozitif hava e, Asya borsaları özellikle Çin borsasıyla başladı. E, Çin'in teşvik verme beklentisi e, Asya tarafında borsaları pozitif etkiledi. Daha sonra bütün dünyaya yayıldı pozitif hava. Ama daha ziyadesiyle e, şöyle bir durum var. Birincisi Haziran ayı verileri e, hem Euro bölgesi tarafında hem de A B D tarafında iyi geliyor. Yani Mart, Nisan, Şubat, Mart, Nisan verileri e, bozulmuştu, kötü gelmişti. Mayıs'ta hafif bir toparlanma derken Haziran ayındaki verilerin e, daha da iyileştiğini görüyoruz. Bunun bir kere getirdiği genel manada borsalara bir risk iştahı var. İkincisi de e, Dünya Merkez Bankaları pandemi sürecinin başladığından bu yana e, çeşitli e, bilanço büyütme, yani varlık alım programları uyguluyorlar. E, faizler e, negatif veya sıfıra yakın zaten. Tabii hükümetlerin de yaptığı harcama paketleri var dünya küresel bazda. E, tabii bu paralar da getiri arıyor. E, bunların da en büyük e, yer bulabildikleri bir yeri de e, borsa ve dünyadaki e, borsalara e, bir eğilim var. E, pozitif bir eğilim var. Para girişi olduğunu görüyoruz. E, tabii Borsa İstanbul'da bundan pozitif olarak doğal olarak e, etkileniyor. Yani hem e, Haziran ayı datalarının risk iştahını yükseltmesi, olumlu dataların, hem de merkez bankalarının e, bilanço yükseltme, bilanço büyütme operasyonunun getirdiği etkiyle beraber borsalar e, bir trend olarak e, pozitif seyrini devam ettiriyor. Borsa İstanbul üzerinde konuşursak e, yani hem dünyaya e, uyum sağladığını söyleyebiliriz yukarı yönlü hareketinde, hem de dolar T L'nin nispeten de olsa stabilleşmesinde katkısı var, bunda, bunu da söyleyebiliriz. Yani şu anda yukarı yönlü trendi hala devam ediyor. Geri dönüş için bir e, işaret şu anda söz konusu değil. Elbette ki pandemiyle alakalı gelişmeler veya kar satışları önümüzdeki günler gelebilir. Ama şu anda öyle bir işaret e, geldiğini söyleyemem. Kabaca e, yüz on beş bin e, seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketine devam eder diye düşünüyorum. E, düzeltmelere açık olmakla beraber yüz yirmi bin seviyelere doğru e, önümüzdeki günler veya haftalar görmemiz olası diye değerlendiriyorum Borsa İstanbul.
Ve şunu da sormak istiyorum. Altın cephesi yönünü koruyor, yukarı yönlü trendini koruyor. Genelde risk iştahının arttığı mevcut ortamda altında dönem dönem kar satışları da görmüştük ama altın yükselmeye devam ediyor. Altın için ne dersiniz? Kar satışı gelir mi yoksa yukarı yönlü trend devam edecek mi?
E, şu anda yukarı trend devam ediyor. E, altında özel bir durum var. Normalde risk iştahının yükseldiği zamanlarda altın yatay veya negatif seyreder ama pozitif genelde seyretmez.
E, şu anda risk iştahının dışında e, az önce söylediğim gibi dünyadaki para bolluğundan yararlanan bir altın var. Çünkü bu para e, bu bilanço genişletme operasyonunda piyasaya sürülen paraların girebileceği e, ürünlerden bir tanesi de emtialar ve dolayısıyla altın. E, altın bundan uzun zamandan bu yana faydalandığı söylenebilir. E, onda da şu anda e, pozitif veya yatay pozitif denilebilecek bir süreç söz konusu. E, altında e, yani bin sekiz yüz dolar e, yakalanamayacak bir seviye değil altında. E, bin yedi yüz yetmiş dolar kısa vade için söylüyorum. bin yedi yüz yetmişin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket e, devam eder diye düşünüyorum. E, şu anda e, pozitif seyir hala altında devam ediyor. Ama önümüzdeki günler için daha orta vadede bakıldığı zaman elbette ki bu yükselişin bir düzeltmesi, bir kar satışı gelebilir. Buna karşı da hazırlıklı olmak lazım. Ama şu anda bunun işaretini verdiğini söyleyemem. E, yani yukarı yönlü pozitif seyrini altın devam ettiriyor. Yani önümüzdeki günler bin sekiz yüz dolar test edersek benim için e, sürpriz olmaz. Aşağıda izlenmesi gereken önemli seviyede bin yedi yüz yetmiş dolar seviyesi.
Teşekkür ederiz paylaştığınız yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, böylelikle ekonomi notlarının sonuna geliyoruz. Bir sonraki yayında görüşene kadar hoşça kalın.